Şu anda havai fişekler patlıyor. iki bin yirmi altıya girmemize şimdi az kaldı.
Hadi. Geliyor.
<laughs> Hadi.
Şampanyayı patlatalım artık.
Bardağını tut anneciğim.
<laughs> Şampanya.
Hayır, hayır, küçük olan senin.
Olur.
Ay, iki bin yirmi altıya girdik.
<laughs> Hadi getir bardağını uzat bakalım.
Evet.
Kıracağız mı?
Hadi bakalım. Al bakalım çocuk şampanyasını.
Çocuk şampanyası.
Bakalım.
Hadi iyi seneler. Oldu mu? Oo, bravo. iki bin yirmi altı.
Daha gelmedik, babası daha var.
Biz girdik.
Güzel ama.
Daha girmedik.
Bu da güzel.
Başka kimse var mı? Burada.
Hayır. Şimdi bekle bekle. Onu da tam on ikide paylaşalım.
Güzel mi Emir?
Uzat anneciğim. Böyle. Bu ne?
<laughs> Çocuk şampanyası.
Çocuk şampanyası.
Evet.
Bakayım da. Hı hı. Şeftali. Başladılar.
Kaç dakika var?
dört dakika var. Tamam. Koyayım şu. <laughs> Wow.
Çığlık patlattı adamın bir nükleer çığlık.
Hadi.
Korkuyorum ben.
Hayır dur.
Ama
Dur aşkım dur aşkım patlatma dur.
baba çok korkuyorum.
Niye?
Hayır tam geri sayımda patlatalım. Daha elli altı. Bekleyin.
Daha üç dakika var.
Hı hı.
Emir gir içeri istiyorsan ben seni çağıracağım.
Güzel güzel.
Soğuk oğlum.
Hayır hayır.
Oo. Araba.
<laughs>
Oo, iftar böyle ses duydum. Çok fazla yüksekti o.
Patlayamadı.
Nerede? Nerede? Nerede?
Oh.
Şurada daha fazla patlıyor.
Girdik diye patladı.
Hayır, daha girmedik ki. elli sekiz şu an. Daha sayacaklar.
Ama girdik diye patladı.
Tamam, hadi patlat sen de şampanyayı.
Karşıya bak.
Hadi patlat baba.
Hadi patlat bakalım.
Hazır mısınız?
Hazırız.
Baba.
Oh!
Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Oh, iyi patladı ama.
Mutlu seneler.
Nereye gitti onun kafa?
Baba.
Aşk karşıya gitti lan kafa.
Hadi bakalım Nazlı Bey.
Hadi. Kanki. Hadi bakalım.
Hoppa.
Bu yamuk çıkıyor sesi.
Çünkü yamuk gitti.
Hava fişekleri gidiyor göremiyorum.
Hayır, şimdi patlayacak bizimkiler. Bir dakika var.
Bir tanesi patlamadı. Dur şurada.
Şimdi patlayacak anneciğim.
elli saniye var.
Ha, elli saniye.
Hı.
Oo, şurada çok iyi patladı.
Kaç kaldı? kırk beş oldu. Son yirmi beş.
Kanka be.
yirmi.
yirmi, on dokuz, on sekiz.
Dur şimdi. on beş.
Komşular yanlışlıkla patlattı herhalde.
He?
on. dokuz. sekiz. yedi.
Hadi say anneciğim.
altı.
beş,
beş.
Beş, dört, üç, iki, bir, sıfır.
dört. üç. bir, sıfır. iki bin yirmi altı.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Oh. Ay çok güzel. Aa, baksana Emir her taraf.
Çok iyi lan.
Aa, çok güzel. Aa, çok fena yapmışlar bu sene.
Neye girdik?
iki bin yirmi altı ya.
iki bin yirmi altıya. Buradakiler başka patlatıyor.
Karşı çek.
Ya ben de
Karşı karşı.
orada daha çok fazla.
Çek. Çek.
<laughs> Şöyle uzat.
İyi seneler herkese.
<laughs> İyi seneler.
Hadi bakalım.
İyi seneler. Bye bye. Nereden bitireceğiz? Nereden bitireceğiz? Abi şu çarpıdan. Çarpıdan mı? Şey yapalım.
Tamam hadi en çok.
Hadi bitireceğiz.
Hadi.